Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin dergi çekiminin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte arkadaşlar, o görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Yarın dergiden olan çekimleri, görüntüleri hepsini izleyeceğiz arkadaşlar. Bugün yavaş yavaş fotolar gelmeye başladı. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutarsanız videolarımdan herkesten önce haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.